İlk olarak Sherlock dizisinde izlediğim Benedict Cumberbatch'in iyi hayranlarından biriyim. Şimdi kendisini tanıyalım, yer aldığı yapımları konuşalım. 19 Temmuz 1976'da Londra'da doğmuştur. Manchester Üniversitesi'nden mezun olan oyuncu, oynadığı tiyatro oyunları, filmleri ve dizileriyle de adından söz ettirmiştir. Sherlock, Patrick Melrose, Doctor Strange, Enigma, Hobbit bu film ve dizilerden bazılarıdır. Hepsinde de çok iyi oyunculuk sergilemiş ve birçok ödülün sahibi olmuştur. Güney Afrika'da iken arkadaşı ile kaçırılmış, sonra da hiçbir açıklama yapılmadan serbest bırakılmışlar. Bir dönemde Hindistan'da bir manastırda İngilizce öğretmenliği yapmıştır. Sherlock 5. sezon onayı alınmasına rağmen senelerdir gelmiyor ve bana kalırsa gelmeyecek de. Hayranlar bu konuda oyuncuya çok kızgın. Çünkü aileme vakit ayırmak istiyorum dediği için dizinin yeni sezonu çekilmiyor. Ama bu söylemden sonra birçok işe imza attı.